Bir müsaade, bir müsaade eder misiniz? Biraz geniş çalışalım.
Vali Bey geldi bak, Vali Bey geldi, gördünüz mü? Vali ya.
Vali herkes.
Evet, hayırlı sabahlar.
Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz. Başbakanım Sayın Binali Yıldırım ve değerli hanımefendi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanım Sayın Mahinur Özdemir Göktaş hanımefendi.
Anadolu'nun zaman içinde muhkem kılınmış kadim bir şehrinde toprağıyla ana, irfanıyla hoca, nefesiyle yuva olan bu diyarda beraber buluştuk. Sesi, dünyayı anlamamızı sağlayan ilk sıcaklık, yürütülen çalışmaların da tam bu anlayışa hizmet ettiğini düşünüyoruz.
Kıymetli misafirler, bugün Türk dünyasının ortak hafızasını, kadim birikimini ve geleceğini güçlendiren çok kıymetli bir ilim ve istişare zemininde bir aradayız. Bu sempozyum toplumsal değişimi, kültürel sürekliliği, aile vizyonunu ve kadınların toplumdaki yerini farklı bakış açılarıyla ele almaya imkan tanıyor. Diliyorum. Kıymetli misafirler, kadınların medeniyetimizdeki yeri daima çok müstesna oldu.
Yıldırım Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Kader Altın'ı.
İlimizin değerli milletvekilleri, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, değerli akademisyenler, sevgili öğrenciler. Üniversitemizin Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve, Uygulama ve Araştırma Merkezimiz tarafından düzenlenen Kadim Değerlerden Modern Yaklaşımlara, Türk Dünyasında Kadın ve Aile Sempozyumuna kurumum ve şahsım adına hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Türk Dünyası ile ilgili son dört yılda üniversitemizde on sekiz kongre, çalıştay, sempozyum ve benzeri toplantılar gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi beş yılını Aile Yılı ilan etmesinin teşviki ile düzenlediğimiz Türk Dünyasında Kadın ve Aile Sempozyumu'nun da yine çok başarılı geçeceğine yürekten inanıyoruz.
Sempozyumun şehrimize, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. İyi ki varsınız. Saygılarımla.
Efendim Sayın Başbakanım, konuşmamı hocama vakfetmek istiyorum. Hocamıza, Semiha hocamıza. Anne, annenin anneliği bitmez. Anne olur, yemez, içmez, hayatını çocuklarına verir. Tam çocuklar evlendi bir noktaya varacak. Ondan sonra anadır. Anne onu, anneanne olur, babaanne olur. Hayatını torunlarına verir. Onun için ben bugünü annelere vakfetmek istiyorum. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türk Dünyasında Kadın ve Aile Sempozyumumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada ortak tarihimizin, ortak kültürümüzün ve kadın değerlerimizin en güçlü taşıyıcısı olan kadın ve aile kavramlarını Türk dünyasının bütün ufuklarını içine alacak şekilde yeniden düşünmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Biz Türk toplumu olarak gelecekten, geçmişten itibaren baktığınız zaman kadınına en önemli makamları, mevkileri ve değeri veren bir medeniyetin timsalcileriyiz. Varisleriyiz.
Bakın, bu medeniyet hep iyilik yapmış, hep barış sağlamış, hep gelişimi ön planda tutmuş. Biz hem sağlıkçılar hem eğitimciler esasında Türk toplumunun en önemli unsurları olmuşuz. Sadece bir örnek vereceğim. Bir örnek. Bugün Kayseri'de bin iki yüz iki yılında yapılmış Gevher Nesibe Şifahanesi'ne baktığınız zaman Kılıç Arslan'ın kızına bir sağlıkla ilgili bir tıp fakültesi ve bugünün modern tıp fakültesine eşdeğer bir fiziki yapıyla nasıl değer verdiğini görürsünüz.
Bu sempozyum açılışından sonra, öğleden sonra Erzincan'ın çok önemli bir tesisini, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Hastanesi'nin açılışını yapacağız. Sayın Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun iştirakleriyle bu güzel eserin resmi açılışını yapacağız. Yaklaşık bir yıldır bu hastane hizmet vermeye devam ediyor. Ama resmi açılışına ancak zaman bulabildik ve bugün onu da gerçekleştireceğiz. Tabii onunla ilgili şimdilik fazla detay vermeye gerek yok. Bugünkü konumuz aile. Kadim değerlerden modern geleceğe doğru aileyi konuşacağız. Ve akıl yollarını, iletişim hatlarını tamamladık.
Sakin, sakin.